Kızlar, ben izne çıkıyorum. Bundan sonra size Mahmut gardiyan bakacak.
Yahu başka kadın gardiyan yok mu?
Olmaz canım!
Neden olmasın, ara sıra lazım olur.
O lanet herif mi bakacak bize?
on beş kişiyle eğitim uçağındaki iki kişi arasından kurtulan olmadığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki uç kazasının meydana henüz belirlenemedi.
Meral Yılmaz! Yarın Sinop cezaevine sevk edileceksiniz. Hazırlanın.
Dikkat, dikkat! Bütün sevkiyatçılar kapı altına! Sevkiyatçılar kapı altına!
Yolun açık olsun.
Güle güle. Fikret abla. Kendine iyi bak. Seni özleyeceğiz.
Ben de seni özleyeceğim.
Meral abla, bana yaz olur mu?
Sen de yaz ama.
Yazarım.
Hadi hanımlar hadi! Tamam. Ayşe! Bir haber var. Çocuklarını Yaşar'ın dayısı almış.
Nereye götürmüş?
O belli değil. Nerede olduklarını bilen yok.
Peki, muhtardan haber?
Daha yok. Bir de telgraf çektim.
Sağ ol.
Müdürle konuşsana bir daha.
O da izlerini bulamadı. Araştırıyor.
Hemşerim bir daha dene istersen. Of! Amma da sıcak. Evde kadın olmayınca zor. Çamaşır, yemek.
E, getir ben yıkayayım istersen. Elime yapışacak değil ya.
Koşun bayıldı! Ya çekilin, açılsanız da kız hava alsın.
Hadi kız numara yaparsın iğneci gelsin diye. Ha, geliyor işte.
Açılın, yol verin bana. Revire götürmek lazım.
Haydi, haydi.
İyice azdı bu kız.
Bir eğlence düzenlesek iyi olacak.
Nasıl bir şey?
Herkes güzellik kraliçeleri seçiyor.
Hapishane güzeli seçsek?
Şuraya yatır.
Anlatsana kız, ne oldu?
Kız nasıl geçti
Aman hiç! Kız, neler oldu anlatsana!
Kız anlat da çatlatma bizi, hadi!
Askerli olanları anlatmıştın. Merak etmeyin, dayanamaz anlatır.
Abi kız nasıldı iğnecinin iğnesi?
Aman siz de!
Ne iğnesi oldun kız, penisilin mi?
Anlat kızım anlat, herkes seni bekliyor.
Amma da naz ettin kız! Tamam tamam peki. Gözlerimi açtım, iğne yapacaktı.
Ee,
Ee, sonra?
Sonra? Anlatsana!
Hadi!
Sonra elini tuttum, bacaklarıma doğru götürdüm. Bir an şaşırdı, durdu. Sonra elimi devam ettirdi. Bacaklarımın arasında kendi dolaştırmaya başladı elini. Ay, tabii ben de işveliyim.
Ya! Ufacık kız kaç erkeğe neler yaptırdı?
Ee, kadın istemesin.
Sonra üstüme çıktı. Öpüştük uzun uzun. Bluzumu çıkardı, elini etekliğime attı.
Hadi kızlar, sayım var, toparlanın!
Aman ya!
Aman be! Sallanmayın be, hadi!
İki laf edemedik ya! Ama!
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, bir de ben otuz.
Tamam. Allah kurtarsın! Ayşe!
Ay!
Ee, nerede kalmıştı? Hadi anlat.
Nerede olacak kız iğnecide?